Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere CN-121G kameramızın açılımını gerçekleştireceğim. Bir güneş paneli bizleri karşılıyor. Bir adet vidaları mevcut. Bir adet güneş paneline takılan aparatı mevcut. Bir adet de kameramızın altına kurulumunu gerçekleştirdiğimiz aparatımız mevcut. Gördüğünüz gibi kameramız da gayet güzel ve şık bir görünümüne sahip. Üst lensi 4 mm, alt lensi 6 mm olmak üzere 2 adet lensi mevcut. Dilerseniz kameramızın önünde bulunan açma tuşuna kameramızı aktifleştirelim. Telefon uygulamamız olan OkamPro uygulamamızı açalım. Yeni bir cihazdan ekle.
Powered on the device, scan the QR code on the device.
Buradan 4G kameramızı seçiyoruz ve bizden sim kartımızı takmamızı istiyor. İzninizle sim kartımızı takalım. Şuradan gördüğünüz gibi sim kartımızı yerleştiriyoruz ve ardından SD kartımızı takıyoruz.
TF card detection normal.
Ve sonra bizden güç göstergesindeki mavi ışığın sabit yanıp yanmadığını soruyor. Ve buradan sabit yandığını gördüğüm an sonraki diyorum.
Point the QR code on your phone at the device lens and keep it 15-30 centimeters away until the device makes a beep sound or the indicator light stays on.
Ve benden kameramın QR kodunu okutmamı istiyor. Bu sesi duyduğumda kameramın şu an telefonuma bağlanmasını bekliyorum. Başla tuşuna bastığım an kameramız buraya eklenmiş bulunmakta. Şimdi sizlerle telefonumuzdaki özellikleri inceleyelim uygulamamızdaki. Gördüğünüz gibi burada hareket algılama, PTZ ayarı, siren ayarı ve gördüğünüz gibi beyaz ışık verebiliyorum kameraya. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar kapatabiliyorum. Ekran görüntüsü alabiliyorum ve hareket halindeki kaydı başlatabiliyorum. Burada gece görüşlerimiz mevcut. Siyah beyaz gece görüşünde kızılötesi ışık kompansasyonu kullanılıyor.
Yüksek gizlilik ve siyah beyaz gece görüşü elde ediliyor.
Bizim telefonu kestin mi?
Tam renkli gece görüşünde ise gördüğünüz gibi gece ve beyaz ışığı açarsak renkli gece görüşünü kullanabiliriz.
Tamam mı? Gerçekten.
Ancak pil ömrünü bu şekilde biraz kısaltmış oluruz. Ona dikkat etmek için. Akıllı gece görüşünde ise kamera hareket algıladığında spot ışığını açıyor ve sizlere tam renkli gece görüşünü sunuyor. Yıldız ışığı gece görünüşünü ise gördüğünüz gibi mevcut çevresel ışık yeterli ve
Var mı?
kızılötesi ışığın yanmasını istemiyorsanız bu seçeneği aktif etmemizi seçmemizi istiyor.
Benim
Tekrardan geriye geldiğimde burada etkinlik bölgesi oluşturabiliyorum. Kişi takibi yapabiliyorum.
yukarıda
İnsan çerçevesini ve özel sıralamayı ayarlıyorum. Buradan gördüğünüz gibi kameraları ters çevirip tekrar farklı şekilde ters çeviriyorum. Bu görmüş olduğunuz bildirimlerde hareket halinde burada her hareketimde bana telefonumda bildirim gönderiyor.
Ben ortada işte.
Şimdi bu takmış olduğumuz SD kartı burada görüyorsunuz.
Yukarıda birisi var orada.
Şu an kayıt devam ediyor. Toplamda tekrardan buradan TF kayıt ayarlarına giriyorum. Buradan sim kartını biçimlendiriyorum. Kameradan da duyduğunuz üzere TF kartı formatı başarılı dedi. Şu an kaydım başladı. Şu an kayıt etmeye devam ediyor ve buradan tekrardan gelip buradaki kayıt ettiğimiz videoları izleyebiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Sonra tekrardan geri geliyorum. Panellere tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi cihazın çağrı modu, video yönetimi, kamera bağlantısı ve diğer seçenekleri mevcut. Cihazımızın adı ve cihaz ses seviyesi burada mikrofon ve hoparlör olmak üzere görüntüde mevcut. Tekrar görüntüye geliyorum. Panoramik kamera alttaki, üstteki de takip kamerası olmak üzere iki farklı açıyı gösteriyor bizlere. Ve buradan kameranın mikrofonundan sesimi dinleyebilirim. Tekrar kapattığımda buradan da telefonuma, kameraya sesi verebilirim. Buradan Super HD, HD, SD ya da uyarlanabilir seçeneklerinden görüntü kalitemi seçebiliyorum. Ve geçmiş kayıtları da gördüğünüz gibi buluta kayıt olan bütün videolara buradan erişebilirim. Gördüğünüz üzere kameramızın özellikleri bu şekilde. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.